Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece kırmızı renk pet takası yapacağız. Bu takasta sadece üzerinde kırmızı renk bulunan petlerle takas yapabiliyoruz. O zaman ilk takasımızdan başlayalım. Ben ilk başlayacağım ve ateş ejderhası koydum. 2 seviye. Acaba ne koyacak? Çok merak ettim. Güzel bir şey koysa. Evet. Bu ne Kiraz?
Domuz.
Buna veremem. Başka bir şey koy. Güzel bir şey koyarsan veririm sadece. Penguen koy.
Penguen kırmızı mı?
Evet. Boynunda kırmızı bir şey var.
Benimkisi binek.
Ne olacak? Seninkisi yaygın. Oza'yı koy. Onu, o da sayılır.
Bu nasıl kırmızı? Tamam hadi al.
Bu ne? Kiraz güzel bir şey koy ya sen de. Çok kötü şeyler koyuyor.
Tamam, kar topunu veriyorum.
Tamam. Güzel. Çok tatlı kartopu. Bence ben kârdayım. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
1.
1 mi? Ben 8,5 veriyorum. Bence güzel. Şimdi ilk sen koy Kiraz. Ateş ejderhası mı? Binek olmayan rengi yerine verir misin?
Bu çekiliş.
Bunu, ay ben bunu çekiliş yapacağım. Arkadaşlar çekiliş petimiz bu. Bunu çekilişe koyacağım. Katılmak isteyenler abone olup like atı ve bu yorumun altına katılıyorum yazsın.
İsmini ve kodunu yazsın. Bir de 25 abone olunca bunun çekilişini yapacağız.
Evet. Ben buna o zaman Şu sayılır mı? Kulaklarında sanki var gibi.
Hı hı.
Burada sanki sen kazıkladın gibi ama en azından efsanevi yani.
Yes. Bakımlı köpek.
Ben 10 üzerinden 5 veriyorum yani. Çok sevdiğim bir efsanevi değil ya da bir seviyesi çok kötü ama efsanevi yine de.
Bakımlı köpek çok güzel. Bir de arkasından 9.
Sen kaç veriyorsun?
Çünkü arkasından böyle şeyler çıkartıyor. Bir de çok tatlı.
Aa, ben onu yeni görüyorum. Tamam, şimdi ben koyacağım bu sefer. Çırpı koyuyorum. Çırpı da çünkü atkısı. Versem mi? Tamam, olur. Binek bir de. Bende binek olmayanı var ama ben 10 üzerinden 8 veriyorum çünkü binek. Binek olmasa daha düşük veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
7.
7. Tamam. Dördüncü takasımız. İlk sen koy bu sefer.
Bu pembe mi kırmızı mı?
Cinderella. Bence kırmızı da sayılabilir. Ne koysam?
Benimkisi ayıcık.
Benimkisi binek.
Onu istesem ben de yaparım şu an.
Tamam. O zaman al.
Bu ne?
Serçe. Neye benziyor? Veriyor mu, vermiyor mu?
Bu kırmızı mı?
Al.
Tamam.
Buna verir miyim sence? Ben beyinsiz miyim?
Evet.
Ne? Arkadaşlar ben beyinsiz miyim? Yorumlara yazın. Kara kedi koyarsam.
Bu pembe.
Buna vermeyeceksen başka bir şey koy. Ama kırmızı gözleri var.
Tamam. Ama çok tatlı.
Evet, 3 seviye çok tatlı.
Bu pembe mi?
O pembe.
Oh.
Ne koyacaksın acaba? Benimki çok tatlı ve değerli yani. Güzel bir şey koymam lazım. Tamam, olur.
Ben beğendim.
<gasps> Çok tatlı.
Ben onun üzerinden 8 veriyorum. Onu ben de deneyeceğim. Çok güzel.
Arkadaşlar bu şeye benziyor. Bizim bahçedeki kediye benziyor, bibere. O yüzden ismini biber koyacağım.
Ben onun üzerinden ya 8 falan veririm ya. 5 seviye olsaydı daha güzel olurdu ama bir seviye de tatlı. Sen kaç veriyorsun?
Ben 9 veriyorum. Çok tatlı.
Tamam. Son takasımıza geçelim. Son takasında güzel bir şey koyacağım. Ayakkabıları kırmızı.
Ya. Ne koysam?
Ne koyacaksın?
Bakayım.
Güzel bir şey koy, benimki efsanevi.
Yalnız en değerli petler sıra dışı söyleyeyim. Mesela Fayışça bile sıra dışı.
Tobias.
O da sıra dışı. Ama Boto İngilizce'de destansı. Ama bizde yaygın. Al.
Tamam. Sana benzediği için verdim. <laughs> Arkadaşlar Kiraz'a benzemiyorum bakın.
Ya.
Bence çok benziyor.
Sence?
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir çıkarayım da.
Ben 10 veriyorum çünkü Kiraz'a çok benziyor.
Bir şey diyeceğim, bu mavi kirpi de bu Sonic değil mi?
Evet, bence de Sonic.
Ben buna 6 veriyorum.
Evet arkadaşlar, bu bizim kırmızı pet takasındaki son takasımızdı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.